Hafta bugün Gamze'yi Cinaya'da rahim kanserinden dolayı ameliyata almıştım. Şimdi İrlanda'ya gidiyor. İrlanda'dan geldi. Ve patoloji sonucu falan da çıktı. Kanser başlangıcıymış ve tamamen aldım, iyileşti. Şimdi birazdan İrlanda'ya uçup gidecek. Önce annesi bir iki bir şey söyleyecek. Sen söyle.
Şimdi şöyle, Adana halkına ve dışarıdaki bütün halklara duyuru veriyorum. Gerçekten bu hastalığın üzerinde tedavi görmek istiyorsanız tek bir doktorumuz var. Hasan İpek.
<laughs>
Beni yıllar 20 yıl önce beni kanserden kurtaran Hasan İpek.
Şimdi kızını.
Şimdi kızımı kurtaran Hasan İpek.
Aynen.
Lütfen herhangi bir doktora gidip de yanılmayalım, hayatımızla oynamayalım. Lütfen sizden tek rica ediyorum. Hasan İpek buyurun gelin, hayatınıza devam edin. Neşeli günler sizin olsun.
Bu annemizin. Şimdi sen söyle, İrlanda burası ve gidiyorsun artık, ne diyeceksin?
Vallahi İrlanda'da dediğim gibi ilk baştaki videoda her şey skandal. Zaten Hasan Bey olmasaydı galiba seneye bu zaman burada olmayabilirdim ve bekarlığımdan beri tanıyorum. Çocuğumu da doğurturdu. Adı Hasan. İnşallah kendisi gibi başarılı
Teşekkür olacak, merak etme. Ebesi benim. Ebesi benim.
Aynen, ebesisiniz. Minnettarlarımı, teşekkürlerimi sunuyorum ve o kadar ağrısız bir ameliyattı ki ne? Yani anlatamam. Korktuğum gibi değildi ve şu an bomba gibiyim.
Ameliyatını da paylaşmıştım zaten size.
Evet.
Aynen, şu an bomba gibiyim ve hayatta olayım.
Ve İrlanda'ya gidiyor bir hafta sonra.
İrlanda'ya gidiyorum. Evet, bir hafta, bir hafta tatil yapacağım.
Ve İrlanda'daki bütün hastalar oraya gönderecek.
Ondan sonra İrlanda'ya gidiyorum. Çok teşekkürlerimi sunuyorum. Hasan Bey'in üzerine kesinlikle bir ginekolog tanımıyorum.
Ben de anne olarak kızımı İrlanda'dan bizzat Hasan İpek için getirttirdim. Başka doktora amanet asla edemem.
Sakın gitmiyorsunuz. Hasan İpek, Hasan İpek.
20 yıl önce beni kurtarmıştı.
<laughs> Hasan İpek, Hasan İpek. Başka doktor yok.
Hasan İpek. Başarılı.
Herkese selam, mutlu olmaya devam. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler.
İyi günler.